Sevdim seni deli gibi, elveda şimdi ey sevgili. Dargın ayrıldık sonunda, aşkımız ne yazık ki bitti, tam mutlu olacağımız anda. Güldürmedin yüzümü hiç benim, üzülme bir tanem, suç benim. Ne yaptımsa anlamadın beni, aşkıma inandıramadım seni. Yazık oldu aşkımıza, aşkımız bitti, elveda.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz? Eğitim yolculuğunuzdan da detaylı olarak bahsedebilir misiniz?
1 Mayıs 1960 yılında Manisa'nın Selendi ilçesinde doğdum. Tütüncü, çiftçi bir ailenin çocuğuyum. 3 kız, 3 erkek büyüklerimin en küçüğüyüm. İlkokulu Selendi'de, ortaokulda Selendi'de ama Selendi lise olmadığı için lise öğretimimi Salihli Lisesi'nde yaptım. Liseden sonra 1977'de mezun olup Demirci Eğitim Enstitüsü'nde öğretime başladım. O zamanki anarşi olaylar yüzünden mezun olamadım ve Ankara'da Ankara Eğitim Enstitüsü'nden mezun oldum 1979 yılında. Bu tarihten sonra da Erzurum ilinin Horasan ilçesinin Gerek köyünde ilkokul öğretmenliğime başladım 11 Kasım 1979'da. 4 yıl çalıştım. Göreve başlamadan bir hafta önce de eşim Fatma Hanım'la evlendim. Balayını da Erzurum, Horasan, Gerek köyünde karlar, tipiler arasında yapmış oldum. Daha sonra Türkiye'de ilk defa uygulanan rotasyon atamalığında Hakkari Çukurca'ya atandım. Orada 2,5 yıl kadar görev yaptım. Memleketim Selendi'ye tayin oldum. Selendi'nin Eskin köyünde 2 yıl, Merkez 3 Eylül İlkokulu'nda 7 yıl görev yaptıktan sonra 94 yılında seçimde aday olunca ondan sonra da 6 ay göreve başlatmadılar ve Türkiye'nin çeşitli yerlerini gezdikten sonra Salihli'nin Durasıllı kasabasında göreve başladım. Merkez okulların müdürlüğüne başvurdum. Maalesef en yüksek puan benim olmasına rağmen o zaman da göreve başlatmadılar. Ben de Bölge İdare Mahkemesi'ne başvurdum. İdare Mahkeme kararıyla 1997 yılında Cumhuriyet İlköğretim Okulu'na müdür olarak atandım. 13 yıl orada müdürlük yaptım. Daha sonra il içinde yapılan rotasyonda Kurtuluş Feyzi Lütfü Karaosmanoğlu İlkokulu'nda müdürlüğe başladım. Orada 4 yıl görev yaptım. 4. yılında bizi öğretmenliğe çevirdiler. Bütün Türkiye'de bir torba yasayla 40 binden fazla idareciyi öğretmenliğe çevirdiler. Öğretmen müdürlüğümüzü aldılar. Ben yine 15 ay Durasıl'da öğretmenlik yaptıktan sonra tekrar mahkemeye başvurmuştum. Mahkemeyi kazandım. İdare Mahkemesi kararıyla tekrar Kurtuluş'ta 2015 yılında müdürlüğe tekrar geri döndüm. 4 yıl daha çalıştıktan sonra yine rotasyonda yine ilçenin en kıdemli, en puanı yüksek, başarı yönünden de en başarılı bir müdürü olmama rağmen Taytan kasabasının Şehit Özgür Yatakdere İlköğretim Kurumu'na müdür olarak atandım. 6 yılda orada görev yaptım. Toplamda 13 yılı sınıf öğretmenliği, yani ilkokul öğretmenliği olmak üzere 33 yılı da okul müdürü olmak üzere 46 yıllık eğitimciyim. Bu 46 yıllık eğitimcilik serüvenimi 1 Mayıs 2025'te yaş haddinden emekli olarak noktaladım. Halen evimde kendimi sanatla, şiirle meşgul ederek emeklilik yaşamımı sürdürmekteyim.
Şair ve yazarlık yolculuğunuz nasıl başladı?
Şaire hüzün gerek, şiire vezin gerek, şiir yazmak için Allah'tan izin gerek. Allah insanların gönlüne ilham dediğimiz duyguyu aktarıyor ve onun sonucunda da şairler şiir yazmaya çalışıyor. Aslında dağdaki çobanı bile şair olan bir milletiz biz. İnsanlarımız duygu ve düşüncelerini mutlaka dile getirmek istiyor fakat çoğu insan içine atıyor, sayfalara dökemiyor. Sayfalara döken şair oluyor, içine döken de hasta oluyor. Dolayısıyla ben acizane lise 1'lerde başladım. Her konuda yazıyorum. Lise yıllarından itibaren ulusal basında ve yerel gazetelerde, dergilerde, antolojide çok şiirim ve makalelerim yayınlandı. Bu şiirlerimin toplamında her kitapta en az 150-200 şiir olmak üzere 10 kitap çıkardım. Kendi imkanlarımla hiçbir destek görmeden, hiç parayla satmadım. Hepsini de şiir severlere imzalayıp armağan ettim. Amacım Hazreti Ali Efendimizin sözü benim hayat felsefemdir. Öldükten sonra da yaşamak dilerseniz geride bir eser bırakınız. Benim acizane binlerce öğrencim var. Vatansever, inançlı Atatürkçü. Onlar da benim eserim ama onların dışında bir de binlerce, 2000'den fazla belki de şiirim var. 10 tane kitabım var. Bunlar da benim öldükten sonra dillerde, gönüllerde, ellerde olacak bir eserim olarak bakıyorum. Tabii bu şiirlerimden 20 tanesi bestelendi. Bunlardan bir tanesi Asultanım adında ilk kitabımda vardı. TRT repertuarına girdi Mustafa Malay bestesi olarak. Bir tanesi de Erzurumlu sanatçı Selda Öztürk'ün Kara Gözlüm albümünde Burhan Tarlabaşı'nın bestesi olarak albümde yer aldı. Bu şiir yolculuğunda bana en çok destek olan Salihli'de özellikle saygıdeğer Ahmet Osman Sanat Dostları Başkanı'ydı. Ve bir de Saküder Sanat Kültür Derneği, Edebiyat Derneği Başkanı Gündüz Aydın. Bunlar bana çok destek oldular, çok yardımcı oldular. Ve bunların düzenlediği şölenlerde, programlarda beni ödüllendirdiler. Şiire, sanata, edebiyata katkılarımdan dolayı. Birçok gittiğim şiir programlarında ödüller aldım, plaketler aldım.
Ama bunların içinde en değerli olan Manisa Valiliği'nin Şehrin Hazinesi ödülüyle beni ödüllendirdiler. Manisa'ya çağırdılar. Oradaki bir programda o belgeyi verdiler. Ben hala da onu saklıyorum ve o yönden çok mutluyum. Manisa Valiliği'nin şaire, sanatçıya sahip çıkmasından dolayı. Bu şiirlerimden benim kısa bir tebessüm anısı olsun anlatayım. Herkese imzalayıp veriyorum ya, parasız hediye ediyorum. Vermişim birine, adam da götürmüş, bit pazarında satıyor. Satmış. Gerçekten fotoğrafını çekmişler, gönderdiler bana. Ve ben de tebessüm ettim. Hiç gurur kibir yapmam öyle şeylerde. Hemen Facebook sayfamda paylaştım. Bakın dedim arkadaşlar, şiir kitaplarım yok satıyor dedim. O kadar kalmamış ki piyasada, bit pazarına kadar düşmüş dedim ya falan.
Hocam, meslek hayatınız boyunca sizde en çok iz bırakan anınız nedir?
Evet, birkaç anımı kısa kısa anlatayım. Birincisi Selendi'de görev yaptığım sıra Öğretmenler Günü'nde öğrencilerimin en fakiri olan yumurtlayan tek tavuklarını kutuya koymuş bana getirdi. Sınıfta böyle bir heyecan. Bir baktım, tabii biliyorum ailesinin durumunu, yumurta çıkaracaklar ve almak istemedim ama bir taraftan da çocuğun onurunu da kırmak istemedim. Aldım ama daha sonra onu telafi ettim yani. Hatta çocuğa çağırdım, bak dedim, sen ailene yardımcı olmak zorundasın. Bir ayakkabı boya sandığı ona yaptırdım. Okulda ve dışarıda ayakkabı boyayarak ailesine çok katkıda bulundu. Daha sonraki yıllarda Cumhuriyet Okulu'nda müdürken bir bayanla bir erkek girdi. Ben tanıyamadım tabii, veli zannettim. Buyur kardeşim, derdiniz nedir, isteğiniz nedir? Dedi hocam beni tanıyamadın mı? Ben dedi işte Selendi'deki Osman. Yapma ya. Sonra sarıldık, ağlaştık falan. O garip Osman'ım İzmir'de çalışmaya başlamış, evlenmiş, çoluk çocuk sahibi olmuş. Bu anıyı her öğretmenler gününde ben yüreğim cız ederek hatırlarım.
İsminiz sürekli siyasetle anılırken aynı zamanda tüm siyasi çevrelerle barışık olmayı nasıl başardınız?
Teşekkür ederim. Şimdi çok doğrudur. Herkes de bunu söyler bana. Ben yaratılışım icabı 50 yıldır ülkücü davanın içindeyim. Türk milliyetçisiyim, ülkücüyüm. İnsanlarla ilişkilerimde, dostluklarımda partiler üstü, siyaset üstü düşünürüm. Ona göre davranırım. Ben o kişinin karakterine, kişiliğine, insanına, dostuna bakarım. Her zaman şunu ilke edinmişimdir. Sevgide mecburiyet yoktur ama saygıda mecburiyet vardır. Bir insanı sevmeyebilirsin ama saygı duymak zorundasın. Çünkü o da senin gibi bir insan. Dolayısıyla siyasi yönden insanlara saygıyla, sevgiyle bakarım. Herkesi kucaklarım. Onun için bana derler ki çok herkese barışıksın, herkese karışıksın falan. Bizde öyle derler. Allah'a şükür hiç kimseyi ne inançlarından dolayı ne fikirlerinden dolayı yadırgamadan kucaklarım. Ama gariptir. Önceden ailemden gelen devrimcilik, sosyalistlik, solculuk Da var. Ailemizde biz nadir dönüş yapan ülkücü olanlardanız. Ve ondan sonra ben Selendi'de, tabii önce Salih Lisesi'nde okudum. O yıllarda da yine aynı şekilde ocaklarda lider olarak, nefer olarak, daha sonrasında üniversitede ve olaylardan üniversitede bitiremedik, tekrar ikinci üniversite falan derken memleketime geldim. Orada Selendi bizim 54 yılında, 1954 yılında ilçe olmuş. Kula'ya bağlıymış. Tabii 54 yılında özgürlüğüne kavuştuktan sonra seçimlerde hiç aday çıkarmamış Milliyetçi Hareket Partisi 40 yıl boyunca. Ve ben geldiğimde 16 oyu vardı ve merkezde baktım ki bu iş böyle olmayacak. Biz de bir fedakarlık yapalım, aday olalım dedik. Ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin Selendi'de 40 yıl sonra ilk adayı benim. Acizane benim bir iki arkadaşımla attığım temeller üzerinde kazanamasak da o tarihte 3. parti olarak çıktık. Güzel bir başarı. Köylerde birinci çıktık. Sonuçta bu attığımız temeller üzerinde Milliyetçi Hareket Partisi 4 yıl orada iktidar oldu. Belediye kazandı. Bu da bana ömür boyu bir gurur olarak yeter. 24 sene önce 2001 yılında Salihli Selendiler Derneği'ni kurdum. Bizden sonra bir 8-10 sene sonra Turgutlu'da kurduk. Manisa'da kurduk. İzmir'de kurduk. İstanbul, Ankara'da kurduk. Uşak'ta kurduk. Kula'da kurduk. Dolayısıyla Selendiler Derneği'nin, Salihli'deki Selendiler Derneği'nin ben acizane kurucu başkanıyım. 3-4 dönem falan kadar başkanlığını da yaptım. Sonra gençlere bıraktım. Hazır konuya girmişken Edirne'den Kars'a, Venüs'ten Mars'a, nerede bir Selendili varsa hepsine sonsuz selamlar, saygılar, sevgiler gönderiyorum.
46 yıllık bir eğitimci olarak şu anki eğitim sistemini nasıl buluyorsunuz?
46 yıllık eğitimci olarak olumlu şeyler de var, olumsuz şeyler de var. Tabii ki daha iyi olması için bazı önerilerde bulunmak istiyorum. Eğitimi bir fabrikaya benzetirsek, fabrika güzel olursa üretim güzel olur, ürünler güzel olur. Mesela bütün dünyadan geri kaldık. Ana sınıfları, okul öncesi eğitim mecburi hale getirilmeli. Köylerde açılmalı, ilkokulla beraber tekrar orada olmalı. İlkokul öğrencisi taşınmamalı. Ben taşımalı okulda görev yapmış bir insanım. Çok zor. Küçük çocukların taşınması. Bu arada lise öğreniminin mecburi olmasını ben doğru görmüyorum. Mutlaka ortaokuldan veya ilkokuldan sonra, yani diyelim eski düzende olduğu gibi çıraklığa, sanata yönlendirilmesi için öğrencilerimizin lise mecburiyeti öğretim hayatından çıkarılmalı. Ben onu düşünüyorum. Örneğin mesela ilkokul kısmında en azından değerlerimiz anlatılmalı. Adab-ı muaşeret dediğimiz görgü kuralları anlatılmalı. Atanacak kişilerde liyakat aranmalı, başarı aranmalı. Benim adamım senin adamın olmamalı. Sendika ve siyasetin oyuncağı haline getirilmemeli. Eğitimi düzeltmeden hiçbir şeyi düzeltemeyiz. Düşünebiliyor musun? Salihli'de fen lisesi yok. Demirci 5 sene önce fen lisesi aldı. Ondan önce Soma'da var, Akhisar'da var, Alaşehir'de var, Turgutlu'da yıllardır var, Manisa'da var. Koskoca il düzeyinde bir Salihli'nin fen lisesi yok mesela. Ama acaba neden yok? İşte bunun arkasında bence siyaset ve menfaat var. İnşallah bir gün fen lisesi Salihli'de de açılır. Hepimiz mutlu oluruz.
Genç meslektaşlarınıza ve öğrencilere tavsiyeleriniz nelerdir?
Genç meslektaşlarımıza şunu söylemek isterim. Sistemin bütün zorluklarına rağmen öğrencileri yüreğinden yakalamalarını, öğrencilerin sevgilerini gönülden bağ kurarak kazanmalarını, biz Türkiye'nin geleceğini imar eden bir meslek sahibiyiz diye düşünmelerini ve özellikle bizim mesleğimizin öğretmenliğin peygamber mesleğini, tanrı mesleği olduğunu unutmadan öğrencilerimizle sevgi, eğitimi uygulayarak çalışmalarını tavsiye ederim. Bunun yanında öğrencilerimize de bol bol kitap okumalarını tavsiye ediyorum. Gününde derslerini planlı bir şekilde yapmalarını tavsiye ederim. Eğitim tekrara dayanır. Tekrar etmediğin bir şarkıyı, türküyü unutursun veya sureyi. Dolayısıyla günlük çalışmalarını okulda, dershanede gördüklerini tekrar etmelerini tavsiye ederim. Ama en önemlisi okumalarını tavsiye ederim. Evet, sözlerimi şu duygularla bitiriyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, Cumhuriyetle kalın ve Atatürk'le kalın. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne olur kalp kırıyorsan, gönül yıkıyorsan, oruç tutsan, namaz kılsan ne olur? Haramla doyup kul hakkı yiyorsan, 100.000 defa hacı olsan ne olur? Edepli olmak bulunmaz bir değer. Güzel, ahlaklı kulu herkes sever. Haddini bilmedikten sonra eğer, dünya ilim, bilim bilsen ne olur? Zulme susup seyirci kalıyorsan, kula kul, zalime yol oluyorsan, kullardan hayır dua almıyorsan, dünyaları satın alsan ne olur? Her bir varlığı hak için sevmezsen, fakire, yetime yardım etmezsen, hakkın yolunda dosdoğru gitmezsen, yaşasan ne olur, ölsen ne olur?